karnını açmış zap suyundayız. Ve birçok Mehmetçimizin Mısralarda dile getirdiği şimdi zap şiirini dinliyoruz. Karanlık gecede kara sudan zap suyuna giden yol. Dolunay azaplığında vatanımın ay örgüsü saçlarına vurgun düşmüşüm. Alın yazımızda vatan ve bayrak şehitlik yazılmış en güzel türküyü kurşun söyler özüme. Ola ki tendurek ağdı, cudi, kabar türkülerinde muhabbeti bulurum bir zaman. Şehadet aslanlarının savaşında. Ölümsüzlük, şehitlik, bayrak hilalinde can veren, kan veren yiğitler. Yar gönlümüze düşende Çıktık dağların başına Karanlık gecede El uzattık hilale Vurgun yedik seher rüzgarında Gurbet türküleriyle Selam ettik yar diyarına Savaş türkülerinde kendimizi bulduk Vatan türküsüyle Toy eyledik her zaman Kürşat baskınlarında şehadetime destur verilirken Tekbir ilahi ki bayramdaki iman Yıldız yüceliğinde vatan olası gönül Neylerim, beylerim sensiz acem Seninle gezerim şavşatı, karsı Seninle inerim bin gölden vana Muştan el ederim Adıyaman'a ...en deli sevdalar yaşarım pusu geçerken... ...keleş sesinde yas tutarım ölen şehitlerin ardından... ...divanesi olduğum Anadolu'yu gezerken... ...nasibim bir kurşun olup da düşersem toprağa... ...eğer, eğer toprağını aşmış ise bağrını... ...damla, damla düşüyorsa toprağa kan... Bayraklara sarılıyorsa tabutlar... Analar, analar ağlıyorsa... Yigit erlerinin ardısına... Gelinler, gelinler yas tutuyorsa... Yigit erlerinin ardından... Ki Türk devleti öksüz kalacaksa eğer... Koyver, Şahin misali saldırsın... İbrahim'in delilerini... Mehmetçesine, çakal sürüsüne... kaldıkça ulu kocaların ak sakalların duası üstüne olsun.